Korona seyahatle günübirlik bir tur programına ne dersiniz? Sabah saat yedi buçukta tuvaletten hareket. Gezi evraklarının kontrolü ve yeterli dezenfektasyon işlemi sağlandıktan sonra holün sınırını geçip mutfaktaki açık büfede kahvaltı. Her biri birbirinden organik kahvaltı seçeneklerimiz sayesinde size sadece bu kahvaltının tadını çıkartmak kalacak. Kahvaltı sonrası mis kokulu kahveleriniz eşliğinde bir salon gezisi. Gezimiz süresince salonun enteresan yerlerini ziyaret ediyoruz. Kanepe, koltuk, masa gibi yerler size hiç bu kadar enteresan görükmemişti. Saatlerimiz on dördü gösterdiğinde evimizin sanat galerisine doğru muhteşem bir yolculuk yapıyoruz. Ve hemen akabinde evimizin en güzel yeri olan balkon ziyaretimiz temiz havası ve güzel manzarasıyla sizleri bekliyor. Akşam üzeri ise geç bir vakitte geri dönüş ve yatak odasına varış şeklinde turumuzu sonlandırıyoruz. Korona Seyahat. Hepinizi bu deneyime bekliyoruz.